Buradaki arkadaşlarıma ve programa, tüm Türkiye'ye bugün üniversite gençliğinin söylenenleri, dayatılanları olduğu gibi kabul etmediğini gösterdikleri için teşekkür ediyorum. Ve siz yolu yapan,
Evet. Kimse size bir şey dayatmadı. Özgürce sorularını soruyorsunuz bütün programlarda olduğu gibi.
elektriği getiren, barajların altına imza atan, elektriği getiren, televizyonu getiren ama üniversitesine istediği gibi giremeyen öğrencilerin özgürlüklerini kısıtlamayan, ülkesinin bağımsızlığından başka, yıllar önce ülkesinin bağımsızlığından başka bir şey istemeyen gençlerin idamının altına imza atmayan, ülkeyi az önce sürekli ağzınızdan düşürmediğiniz işçi, memur, köylünün yarattığı değerleri dolandıran insanları kolunun altına alıp resim çektirmeyen, ülkemizi IMF ve Dünya Bankası'nın borç batağına sürüklemeyen, Amerika'nın bilmem kaçıncı eyaleti haline getirmeyen Sayın Başbakanım, Cumhurbaşkanım, size bir tane de yapamadığınız bir şey sormak istiyorum. Hani 50 yıldır siyasete damganızı vuruyorsunuz ya ve biz gençleriz ya, bize bıraktınız ülkeyi. Öyle bir ülke bıraktınız ki, hani her şeyi yaptınız ya, öyle bir ülke bıraktınız ki bugün sağımıza, solumuza, arkamıza baktığımızda çetelerle karşılaşıyoruz. Siz Susurluk olayında nereye giderse sonuna kadar kovalayacağım dediniz. Bugün Erdoğan da, Tayyip Erdoğan da o şekilde söylüyor. Bazen de bunlar derin, derin şeyler, derin devletin işleri dediniz. Ama bakıyoruz hiç de öyle olmadığını görüyoruz. Çünkü nerede bir bomba patlıyorsa, nerede bir silah patlıyorsa bunun altında devletin eli olduğunu görüyoruz. Bakıyoruz ki yıllar önce sizin de kabul etmediğiniz jitem bugün anayasa mahkemelerinde, mahkemelerde devletin bir organı olarak kabul ediliyor. Büyük Anıt, Şemdinli'de bombayı koyan adama iyi çocuktur ben onu tanırım diyor.
Evet.
Peki Danıştay'a saldırı, Susurluk, Şemdinli özelinde derin devlet ilişkilerinin, derin ilişkilerin ülkenin demokratikleşmesine bir zararı olup olmadığını düşünmüyor musunuz? Siz yıllar önce JITEM'i bilmiyor muydunuz? Bu ilişkileri bilmiyor muydunuz? Bir de şunu söylemek istiyorum. Az önce ben Hamas'a gitmem dediniz. Evet siz ama Hamas'a gitmezsiniz. Çünkü siz İsrail'e gidersiniz. Çünkü siz dünyanın en büyük katili.
Evet. Arkadaşlar bir saniye sorusunu bitirsin. Size toparlayın lütfen.
Çünkü siz dünyanın en büyük katili Amerika'nın ve ABD emperyalizmin insanlarısınız, uşaklarısınız. Bizlerse sürekli ağzınızdan düşürmediğiniz memurun, köylünün, işçinin evlatlarıyız ve sizleri istemiyoruz.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Şunu söylemek istiyorum.
Teşekkür ediyorum.
Şunu söylemek istiyorum.
Teşekkür Zabat.
Hani meşhur ya, bugün
Teşekkür ediyoruz arkadaşım. Teşekkür ediyoruz. Bak saygı sınırlarını aşmayın dedik, sen orada aştın. Aşmadan lütfen. Teşekkür ediyoruz.